Video mu alırsın?
Video.
6 gün kaldı.
Bugün günlerden pazartesi. Bu pazar MSÜ var.
Bu pazar. Yani bunda reklam olarak.
Reklam. Reklam. Aa. Bak açıklamaya sadece bir şey yazdım önceki videoya. Reklam yoktur <laughs> yazdım. Korktum. Biliyorsun influencer olduğumuz için biz, bizim gibiler tehlikeli biliyorsun. İnşallah ders çalışacağım MSÜ'ye kadar. Ve MSÜ'de 90 yapmak istiyorum net olarak.
90'ı geçersin diye düşünüyorum.
95 yapmak istiyorum, 100 yapmak istiyorum, 130 yapmak istiyorum, 140 yapmak istiyorum MSÜ'de. Siz kaç yapmak istiyorsunuz? Siz de 140 yapmak istiyorsunuz değil mi?
Ben 150 yapmak istiyorum. 10 soruda yazım çözeceğim.
Diva. Diva.
Değil mi?
Bir de çevreyi gösterelim size. Şuradaki sütü de gösterelim.
Telefon düştü orada.
Bakın. Süt. Leziz bir süt. Burada bizim denemelerimiz. Burada da çok tatlı bir birey. 2025'in en güzel kadını.
İkon kadını. Hayır, en ikon kadını.
En ikon kadını. Diva.
Kadın, kadın 2025'in en güzel kadını, en olay kadını.
Biz devam. O zaman. Bye.
MSÜ'ye kaç gün kaldı?
MSÜ'ye.
Bugün günlerden ne? Salı, çarşamba. <laughs> 4 gün kalmış.
Kaldı.
Bugün biz 4 gün kala bir atraksiyon olsun dedik. Hani millet normalde harıl harıl çalışır. Okey geldi.
Biz harıl harıl çalışmamız gerekirken ne yaptık?
Okey oynadık.
Okey'e geldik.
Kaç elendi? 12 el oynadık, evet.
12 el oynadık.
Birebir kazandık.
Birebir berabere.
Ya kes, hepsini toplayınca biz alıyoruz. <laughs>
Bugün çarşamba, MSÜ'ye 3 gün kaldı. Saatler 3 falan. Ders çalışacağım. 2,5 saat kalkmayacağım. Ders çalışmam lazım. Ama çok yorgunum. Tipimden de anlaşılıyordur umarım yorgunluğum. Kar yağdı bu sabah. Buraya yağmadı ama.
Neyse bana ne, karı ne yapayım ben? Dışarıda mıyım ben? Dışarıda olsam da kötü olurdu kar olması bu arada. Yürüyemem edemem, kayarım ederim, hiç uğraşamam ben onunla. Ben evimde, odamda mışıl mışıl uyudum. Şimdi ders çalışma vakti geldi. Ders çalışmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Şu anda bu videoyu çekme amacım ders çalışmayı geciktirmek ne de olsa. Bak kendimi ne kadar da iyi biliyorum. Bu arada çalışırım. Hayır bak nasıl biliyor musunuz? Bu benim ruhum, tamam mı? Bu benim vücudum. Ruhum ders çalışmak istiyor. Çok ciddiyim. Ders çalışmak istiyorum. Ama vücudum izin vermiyor. Ya çok yorgun oluyorum, uykum oluyor. Ya bir yerlerim ağrıyor. Ben oturdum mu çalışırım. Ben öyle bir yapıya sahibim. Önemli olan oturmak. Değil mi? Önemli olan başlamak bir şeye. En zoru da başlamaktır. Ben ama şu an ne yapacağım? Başlayacağım. Normalde açmayacağım demiştim. Ama açmam <laughs> lazımdı. Çünkü şu an kar yağıyor. Hem de çok güzel yağıyor. Göstereceğim. Çok iyi değil mi? <gasps> Çok güzel yağıyor. Çok güzel yağıyor. İnşallah tutar. Mükemmel durmuyor mu? Çok güzel duruyor. Şuna bak. Çok güzel. Çok güzel. Bayıldım. Bayıldım. Bayıldım kar. Tutsun ama. Bugün Perşembe. MSÜ'ye 2 gün kaldı. Oh, ders çalışacağım. Ders çalışmadan önce de videoyu çekeyim dedim. Kapalı cosplay'indeyim şu an. Neden diye sorun. Saçım yağlı. Açıldım. Tövbe. Şimdi ders çalışacağım. İnşallah bitirebilirim yapmam gerekenleri. Eğer yapmam gerekenleri bitirirsem MSÜ'leri çözeceğim. Mesela ben geçen seneninkini pek hatırlamıyorum. Ben genelde dün girdiğim denemeyi bile hatırlamadığım için B12 eksikliği yaşayanlar beni anlar. Benimki çok eksik ama. Acayip eksik. Otoboku unutuyorum yani. Dersleri iyi hatırlıyorum ama gerçekten. <sighs> Bıktım. Bıktım. Liseden sıkıldım. Mesela bakın ben küçük görünüyorum. Beni asla 18 olarak... Bu arada 19. yaş yılımdayım yani. 18 olduğuma bakmayın. Birkaç ay sonra 19 olacağım.
Bu sebeple ama çok küçük görünüyorum. O yüzden kendimi sanki üniversiteye gidebilecekmiş gibi hissetmiyordum, tamam mı? Ama şu an üniversiteye gitmek istiyorum. Gerçekten artık o şeye geldim sanırım. Üniversiteye gidebilirim ben artık sanırım. O evreye geldim. Geçen seneyi bile unuttum diyorum. Geçen seneyi çözmek istiyorum öncelikle. Çok merak ediyorum bu sefer kaç net yapacağım. Mesela geçen seneki netimi biliyorum ya yaklaşık olarak. Bilmiyorum. MSÜ'nünkileri bilmiyoruz. Verdiler mi? Bakacağım. Bekleyin. Var. Hemen hesaplıyorum. Ay dur, şarkıyı kapatmam lazım. Var. Hemen hesaplayacağım. Ay çok kötü. Korkunç. Ew. Şaka mı? Bu Türkçe netim mi? Zor muymuştu? Sanki zordu. Matematiğim 33 doğru 2 yanlış da. Diğerlerini söylemek istemiyorum. Matematiğimle övünebilirim bence. 5, 6. Oha. Bok gibi. 73,5 yapmışım. Yani kötü. Daha iyi yaparım bu yıl. Bunu yani. Yine boş yaptım. Görüşürüz. Bugün cuma. MSÜ'ye bir gün kaldı. Ders çalıştım. Bugün genel olarak. Ben nerede girdiğimi söylemedim bu arada. Gazi Üniversitesi'nde giriyorum. Geçen sene YKS'ye de Gazi'de girmiştim. O yüzden biliyorum nasıl bir yer olduğunu. Yani pek iyi değildi. Belki bunu sonra anlatırım. Ama YKS'de o kadar rahat çözdüm ki mezuna kalacağım psikolojisiyle. O kadar rahat çözdüm ki en yüksek netlerimi yaptım. AYT'de yapmadım. AYT zordu biliyorsunuz. Belki bilmiyorsunuzdur. TYT kolaydı ama TYT'de en yüksek netimi yapmıştım. YKS'de. Bakalım bu yıl nasıl geçer. Daha 120 günümüz var. Görüşürüz. Öptüm. Bugün cumartesi. MSÜ yarın. Şaka gibi. Yarını ayrıca çekeceğim. O yüzden abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum, beğeni atabilirsiniz. Sonraki videoda görüşürüz. Öptüm. <laughs> Ruhum yok. Enerjim kayıp. <laughs> İyi.